Yine bir şampanya patlatabilir.
Peki çok sordular, ben de soracağım. Barış Bey Birce Akalay'ın kuzeni mi?
Evet.
Doğru mu?
Evet.
Biz niye bilmiyoruz? Sen biliyor muydun?
Bilmiyordum.
Ben de hayır diyeceksin sandım.
Ne Birce Akalay'dan böyle bir bilgi gel.
Birce Akalay'ın kuzeni sanırım. Aralarında bir dargınlık var mı? Takip etmiyorlar birbirlerini. Vallahi böyle soru geldi. İstersen baksan.
Yok doğrudur şey. Ee, eskisi kadar sık görüşmüyoruz diyeyim.
Neden?
Çok yoğun. O da ben de.
E ne olacak şimdi sezon araları? Yine de mi görüşemiyorsunuz?
Ya o bir de şey.
Oralarda sürekli Alaçatı'da
Ya biz ben üç yıldır yüzünü görmedim öyle söyleyeyim.
Barış şimdi çok yoğun deyip geçme. Altında bir, bir
bir kırgınlık var.
Ben daha önce
kırgınlık var yani.
Var var.
buradan benim sütten ağzım yandı o yüzden ee,
Var var. Ben vallahi biz bilmiyorduk.
Bak gerçekten bilmiyordum.
Yok bilmiyordum.
Gülşen Instagram'dan söyledi. Ben yeni öğrendim kuzen olduğunuzu.
tamam kuzeniz doğru.
Hayır, üç yıldır niye kardeş çocukları görüşmez?
Ya benim suçum değil.
O cepheden dolayı.
O cepheden ya biraz e, işsel yön olmasına gerek yok ki.
Sana destek olmadı mı hiç?
Ben ona sormadım ki. Bana destek ol demedim ki.
Hiç.
Peki en son diyalog neydi aranızdaki?
En son Paris'teydik.
E?
O zaman işte Sarp'la birlikteydi.
Hı.
O dönem annem, ben, kız kardeşim, Birce. Biz dördümüz. Ben üç kadınla Paris'e gittim. Disneyland'daydık.
O kadar. Oradan sonra peki sen o zaman oyunculuk falan yapıyor muydun?
Yok. Kiralık aşktaydım ben.
Kiralık aşktaydın.
Herkesin şöhreti, kazancı, maddi manevi.
Yani uf.
Sen Sarp'la ilişkisine mi karşıydın?
Sen bir
Orada
Yo ben
anlat.
mı kap?
Sarp'ı da çok severim.
Ne?
Hayır, e, gerçekten görüşemiyoruz ve biraz ailesel, e, ilişkisel...
Yok sen biraz sitem ediyorsun ama belli.
Ya etmiyorum ya. Vallahi vazgeçtim ya. Diyordum da vazgeçtim.
Ha, ediyordun.
Yani şimdi Birce'nin bana yardım etmesi gereken bir konu yok.
Evet.
Çok basit konuşalım. Ben modellik yapıyordum, oyunculuğa girdim. Birce zaten oyuncuydu. Ee, ben gelip işte ya kızım bana yardım et, nereden gireyim demedim. Bir gün bile demedim.
Hı.
Hatta benim oyuncu olmamı hiç istemedi.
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 Niye?
Ya kendince sebepleri var. Ben de şu an mesela piyasayı biliyorum artısıyla eksisiyle.
Ha, zorlanırsın, üzülürsün, seni kırarlar dedi.
Aynen yani ben de mesela kardeşim oyuncu ol demem.
Hı.
Sa- korurum yani savunurum ama ortada yanlış anlaşılan tek konu, e, bu konu çok başka bir programda açılmıştı. E, ona olan böyle işte kızgınlığım sana yardım etmedim mi falan filan gibi bir durum yok. Hatta o, o günden sonra e, niye böyle konuşuyorum sizinle? Dayım annemi arayıp e, bir konuşma geçti ve çok saçma yerlere gitti olay.
Hı.
Benim Birce ile aramda hiçbir sorun yok.
Kızımın şöhretinden faydalanmaya çalışıyor ama gitti.
Öyle bir şeyler söyledi. Sonra ben ağzının payını verdim derken annemle dayımın arası kötü oldu. Sonra anneme niye öyle diyorsun derken bir daha bir alevlendi ama Ya ben Birce üstünden prim yapmam.
Hmm. Aileler restleşti.
Öyle olsa daha buraya gelmeden ya da bir şekilde e, o konuyu konuşup burada konuşulmasını ben söylerdim size, isterdim. Hani drone uçurup böyle buradalar mı diyorlar ya.
Evet. Evet, evet, evet. Aynen.
Öyle olmuyor işte. Onu ben yapan kişi ben değilim yani.
İyi anlaşan kuzenler miydiniz peki? İyi miydi aranız?
Vallahi biz aynı yatakta yatardık.
Ciddi mi?
Ama şöyle söyleyeyim, ona hak veriyorum çünkü bazen e, iki kere evlenip boşandı.
Hmm.
Hep böyle bir, e, ben ilk defa başrol oldum son filmimde. O, o tempoyu tahmin edebiliyorum. Çok yoğun olması, o ara özel hayatı, o bu şu. Bazen gerçekten insan e, ailesine zaman ayıramayabiliyor bu sektörde. E, o durumdan dolayı genel bir kopukluk olduğunu düşünüyorum. Benim ona bir, e, ya ne bileyim şuradan çıkıp gelse sarılırım, öperim, yani hiçbir sorunum yok,
Hmm.
Keşke olmasaydı diyor musun?
onun da yok.
Keşke soğukluk girmeseydi, biz el ele kol kola iki kuzen gezseydik, tozsaydık.
Hayır, ben böyle olması gerektiğini düşünüyorum. Ee, yarın öbür gün işte ben işte hayat işte yani. Bunu şöyle olsaydı böyle olsaydılarla yaşamayı ben çoktan bıraktım. Öyle bir dünyamız yok.
Birce'nin son halini nasıl buldun? Kısacık saçlarını.
Kötü buldum, beğenmedim ya.
Yakışmamış.
Yani o normalde şey, e, psikolojisi yerinde olmayan insanların yapacağı bir saç bence.
Mutlu değil mi sence?
O saçı şu an siz yapar mısınız?
Yok, yapmam.
Yok yap.
O zaman bu soruyu bana <laughs> sordunuz.
Bana, bana zaten yakışmaz.
Kadınlar bir anda saçlarıyla çok oynarsa bir sıkıntı var diye meşhur bir söz vardır erkekler arasında. Onu söyledin sen de.
Aynen. Aynen.
Peki bu kadar düzgün çocuklar niye hep yanlış kızları seviyor ve değer veriyor? Biraz önce anlattığın konuyla ilgili olarak. Şunu çok merak ediyorlar. Kimden ahlaksız teklif aldın ve içeriği neydi diye bir reklama gidelim. Bu konuyu biz reklam arası bir deşelim.
Şimdi reklam arasında öğreneceğiz.
Uygunsa da toparlar yayında söyleriz.
Ama ben meraktan çatladım kim olduğunu.
Ben de.
En azından ismini belki reklam arasında alırız.
Reklamlar.
Kaybı gibi. Yani benim birlikte olduğum kişiler oyuncu değildi.
Hı.
Ya da şarkıcı değildi.
Hmm.
Üniversite öğrencisi ya da yurt dışında manken ya da gastronomi mezunu, pilot.
Hı.
Hep böyle bir ayaklarının üstünde duran ama bizim sektörden olmayan insanlar.
Başka meslek dalları.
Ama simple bireyler de değiller. Hani lise mezunu değil.
Hı.
Ve yaşça biraz benden büyük olurlardı.
Lise mezunu da olur. Lise mezunu olunca ne oluyor?
Niye illa üniversite
Ya hayır ya, örnek veriyorum.
Ha.
mezunu mu olmalı? <laughs> Öyle mi?
Ya hayır yani şey...
Bana diplomanı getireceksin. Önce o diplomayı göreceğim.
Hayır niye biliyor musun? Bak lise mezunu ya da üniversiteye giden bir kız muhtemelen ailesinden geçindiği için o olay benim olayım değil.
Hmm.
Benim olayım zaten o kişi, o kadın kendi ayaklarının üstünde duruyor olması lazım.
Hmm.
Benden yaşça büyük olması lazım ki beynen e, ya da paylaşım olarak. Ya şimdi biri bana gelip de böyle işte Bebek'te yürüyelim demesin arkadaşım. Bilmem ne senter'a gidip işte e, bilmem ne kafede oturalım demesin. Ama desin ki tiyatro oyunu var, bilet aldım, gel gidelim.
Hmm.
Desin ki şöyle şöyle.
Senin için yaş farkı da problem değil herhalde, değil mi? Yaşça senden
Problem. Benden e, şöyle, benden üç dört yaş büyük olması lazım ki anca anlaşabiliyorum ben.
üç dört yaş. Onun üstü değil, üç dört yaş büyük olmalı diyorsun.
E, çok abartmaya gerek yok, on on beşler değil ama üç dört yaş iyidir. Hani ben yirmi sekizim, otuz iki, otuz üç, otuz dört, max otuz beş. Okey ama benim yaşımın altındakilerle benim diyalog kurma şansım yok.
Niye onları daha böyle con con falan mı buluyorsun?
Ya çünkü onlar ayaklarının üstünde duran, durabilen bireyler değiller.
Hmm.
E, hayatta istediklerini bilmiyorlar.
Var. Hmm.
E, tamamen copy paste bir hayat yaşıyorlar. E, sosyal medya üstünden ya da bir dergide ne gör-, gördük, gördülerse onu şey yapıyorlar. Mesela e, işi olmadığı için bu sefer e, ya ailesinden geçimini sağlıyor ya da e, boş bir hayat yaşıyor. Bütün gün arkadaşlarıyla buluşuyor. Ve benim aradığım kişi o değil. Benim yarın öbür gün e, bir çocuğum olduğunda onun annesinin sorumluluk sahibi, hayatı bilen, e, gerçekten o taşın altına elini koyabilecek biri olması lazım.
Peki. Çok dobrasın. İzleyenler de yazıyor. Dobralığını da sevmişler.
Hı hı.
Bu habere de bir dobra dobra hep beraber yorum yapalım. Önümdeki haberin başlığı efendim. Yine de sormak istiyoruz. Hiç ünlü sevgilin olmadığını ima ettin ama takipçiler soruyor.
Hı hı.
İrem Derici ünlü değil mi?
E, ama İrem sevgilim değildi. Şöyle bir durum vardı. Biz en son e, ortadaki oynayan kişi babamı oynayan kişiydi.
Ama öyle yansıtıldı. Hı.
Şimdi şöyle, en son biz filmi çektiğimizde Sosyetik Gelin filmini Gizem Karaca'yla e, o dönem konuşmaya başlamıştık.
Evet.
Buraya kadar okeyim ama arkadaş bile değildik. E, sonrasında şöyle bir şey oldu. E, onun bir single'ı çıkıyordu ve e, bizim filme de müzik bakılıyordu.
Hı hı.
O dönem Fethiye'ye e, bizim seti ziyarete geldi. E, ben onu şeyle tanıştırdım. E, bizim yapımcıyla, yapımcılarla hatta. E, oturduğum, oturduğumuz masada zaten oyuncuların grubunun olduğu, yapımcısı, senarist, yönetmenin olduğu bir masaydı.
Hı hı.
E, orada filme müzik yapmakla alakalı bir e, konuşma geçti.
Hı.
Hatta o çıkartacağı şarkıyı bizim filme veriyordu. Bütün olay buydu aslında. Sonrasında tabii ki de magazinsel, hani birlikte olduğumuz konuşuldu vesaire vesaire ama dikkat ederseniz e, yurt dışına o dönem İsviçre'ye ta- e, konsere gitmişti.
Evet.
Her benimle ilgili soru sorulduğunda uzun uzun cevaplar verdi ve çok konuşturdu.
Evet. Evet.
Ee, bana bir, bir şey sorulduğu zaman ki o dönem ben şeyi çok yoğun yaşadım. <clears throat> Spor salonundan çıktığımda bile mikrofon gırtlağımdaydı. Ee, ben hiçbir şey söylemedim ve e, genel olarak bu durumu onun çözmesini istedim.
Sen çok konuşmak istemiyordun. Evet.
Çünkü yaratan kişi oydu. Sonra şöyle bir algı oluştu benim gözümde. Gerçekten basın nasıl kullanılır, P R nasıl yapılır, benim bile hiç ummadığım bir ortama, bir duruma bu ikili fotoğraf nasıl yan yana gelir çok güzel başardı. Ama bu onun kendi yaptığı bir P R ve kendi e, basını kullanma yöntemidir. Benim İrem'le e, yani o gün yenilen yemek dışında bir görüşmüştüm, bir çay içmiştim yoktur.
Single ve konser öncesi P R çalışması amacıyla seni mi kullandı? Bunu mu diyorsun? Beni mi kullandı diyorsun?
E, ben bence öyle oldu. Başka bir açıklaması yok çünkü.
Bir el ele bile tutuşmadınız mı?
Hayır.
Ciddi misin?
Hayır. Başka bir açıklaması yok çünkü.
Bir el ele bile tutuşmadınız mı?
Hayır.
Ciddi misin?
Hayır.
Peki İrem böyle açıklamalar yapmasaydı aranızda bir elektriklenme, bir flört olabilir miydi? Bir şansı var mıydı?
Olamazdı.
Niye?
Niye?
E, çünkü Az sürede şeyi tanıdım. E, karakter olarak çılgın bir yapısı var ve şey böyle biraz deli dolu ama e, bana uygun biri değil. Ben, ben kendim hani o bana uygun demek anlamı değil ama e, hem tip hem biraz açık sözlü.
Senin tipin değil mi? Hmm.
Konuşmaları çok e, küfürlü, argo.
Hmm. Argo mu? Ha, küfürlü.
E, o yani o durum bana çok e, hoş gelmiyor. Bir kadının öyle konu hmm, çok yani gelmiyor yani.
Bir kadının argo konuşmasını yakıştıramıyorum.
Non-stop.
Peki İrem'le hiç bundan dolayı ha İrem'le hiç bundan dolayı bir telefon görüşmesi ya da bir mesajlaşma oldu mu?
Non-stop, hiç durmadan.
İrem beni P R çalışması için kullanma, bozuldum, üzüldüm, kırıldım falan ha?
Bu konuyla alakalı mı? Hayır. Yok. E, o durumu ben ona yansıtıp böyle yaptığını söylesem bile o zaman ben şey durumuna düşerdim. E, başka bir örnek vereyim. E, tanıdığımız bir gazeteci abimiz beni arayıp şey dedi. E, bugüne kadar sana destek oldum. Bu konuda gerçekten bir şey var. E, İrem'in şeyde Jolly Joker'de konseri var. Oraya gidecek misin dedi. Gideceksen ilk bana söyle dedi. Ben dedim ki akşam evde biz film seyrediyoruz ailecek. Oraya ben gitmeyeceğim dedim.
Hı.
O dedi ki o zaman nasıl yani bu işte siz ilişki yaşamıyor musunuz dedi. Dedim ki ben oraya gidersem zaten onun istediği olacak. Niye gideyim ki yani? Niye kullandırayım ki kendimi?
Peki Barış, hiç şöyle insan sevdiğini bir şekilde tenkit eder. Hiç uyarmak istedin mi? Bak çok ağzın bozuk, çok küfürlü konuşuyorsun ve ben bu durumdan rahatsızım.
Yani e, bir gün zaten buna maruz kaldım aynı şeyde. Ben bir gün tanırım İrem'i.
Kaç saat?
İki saat, iki buçuk saat olsun.
Sadece iki saatte bu iş olmaz dedin sen.
Evet. Evet ama bu olay buraya, hayır bu iş olmaz değil. Alıcı gözle bakmak değil ama e, bizim birlikte olma şansımız yok yani.
İki ayrı tipsiniz.
Aa.
O anlamda mı?
İki ayrı tip, iki farklı dünyaların insanı, hani onun bu durumuyla benim durumum, ya ben yolun başında olan, oyunculuk yapmaya çalışan, e, ailesine e, değer verip onunla birlikte olan, çok fazla başka yerde nazım olmayan bir adamken o farklı bir hayat yaşıyor. Zaten e, belki de ben onu kaldıramayabilirim yani.
Hmm.
Bu şey demek değil, benim yanıma yakışmıyor demek değil ama ben belki onun belki o lüks yaşantısını ya da bazı hayatında bazı şeyleri kısamayacağı şeyleri belki ben ona yaşatamam. Hadi bu açıdan bakın.
Hmm.
Hı.
Peki nasıl kopardınız ipleri?
Hani vallahi ip olmadığı için kopmadı zaten.
Ya birbirinizi aramayı mı kestiniz? Ya da onun ilgisi devam etti mi sana karşı?
Sadece takibi çektik. Yok, takibi çektik. Bir süre
Sen önce mi çektin, sonra mı o çekti? Hani onun bir de sırası oluyor ya.
yalan söylemeyeyim ya, hiç hatırlamıyorum. Ama bunlar çok önemli konular değil. Sadece o dönem şeyi gördüm.